Bir cuma günüydü. Ömer okuldan eve gelmişti. Derslerini yapacaktı. Kitabını açtı, kalemini aldı. Tam o sırada aklına bir şey geldi.
Aman nasıl olsa pazartesiye daha çok var e.
Dedi ve bilgisayardaki oyununun başına geçti. Tam oyun oynarken aklına bir şey daha geldi.
Aman pazartesiye daha çok var e.
Ve oyununda şov yapmaya devam etti. Oyundan sıkılmıştı ve salonda duran topla oynarken aklına ödevleri gelmişti.
Aman pazartesiye daha çok var. Hop hop sür.
Dedi ve Cristiano Ronaldo hareketleriyle devam etti. Tabletsiz olur muydu? Tam tabletiyle oynuyordu ki aklına bir şey daha geldi.
Aman daha pazartesiye çok var e.
Dedi ve tabletteki şovuna devam etti. Tabletten de sıkılmıştı. İçerideki televizyonun sesi cezbetti onu ama yine aklına bir şey geldi.
Aman daha pazartesiye çok var e.
Dedi ve televizyon izlemeye devam etti. Gözü martısına ilişti. Tam skuterına binmişti ki
Aman daha pazartesiye çok var.
dedi ve hızla oradan uzaklaştı. Skuterdan da sıkılan Ömer müzik dinlemeye karar verdi.
K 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 K.
Ve Ömer'in aldığı büyük bir ders vardı.
Bugünün işini yarına bırakma.